Ya hadi hadi. Hangisini getirecek hangisi?
Alıysan mı? 9 buçuk alayım sen. 9,5.
Baba 40 40 40.
Ha 40 40.
9 20.
40. Ben
20 almışım.
40.
40 40.
40. La la 10 milyon nerede ben?
Tamam.
40.
Sen de
20.
40.
Ya inatlık etme Ayşe. İşte hakikaten.
Sala sala hiç korkma.
Alacağım.
Sala sala sen.
Ya bırak bu selamı.
Gel gel tut hadi ya.
Kaça aldın dayı koyunu? Kaça aldın?
930.
Ne kadar?
930 iki tane.
Hayırlı olsun.
Çifti 209 kağıt almış ha 209 kağıt.
Cenab.
Ahmet sen içer sen içer. Ahmet.
Ne abi maç Sen üçer ya? Sen üçer milyon. Onlar pırdı bile ama sen üçer milyon.
Hangi kanalda çıkar?
Koyunlar nasıl?
Vallahi iyidir iyi.
Fiyatlar geçen seneye göre nasıl?
Geçen seneye göre bu sene iyidir. Biraz daha yükseliş var yani. Kiloda biraz yükseliş var. Hayvanlarda satışları belli daha değil. Bayramın birinci, ikinci günü belli olur. Gene iyidir yani.
İyi.
Çok şükür.
والله انا جيت الصبح عوش وهم يبيعوا بيعوا تمام.
Zaman yapalım.
Kaç aldı babu? 1600. 1600. Nasıl kurbanlıklar ucuz mu pahalı mı? Pahalı. Niye pahalı bak? Mal yok. Mal yok.
Bu seneye göre bu seneki kurban fiyatları nasıl?
Geçen seneki bu seneye göre. Bence de bir şey yok hacı ya. Artış yok bence.
Ya geçen sene Suriye koyunları vardı falan diyorlar.
Ya her neyse de bir şey yoktu. Vallahi de bir şey yok.
Ne kadar şu an?
Olan bence çiftçiler yani en padişahı 750-800 milyon civarında. Normalde de yani 500, 550, 600. Herkesin bütçesine göre de var burada.
Var. Herkes bütçesine göre alabilir diyor.
Tabii. Öyle öyle. Olan bence gene de şey bu yemçilere, davarcı bakanlara. Onlar da yani bu arpa bağlı, saman bağlı. Yani aynı fiyattadır. Da bir şey yok, artış yok bence.
Artış yok.
Ha.
İsim ne ya abisi?
Mustafa Demirkan abi.
Demirkan.
Evet abi.
Geçen sene göre bu sene kurban fiyatları nasıl? Vatandaş her vatandaş alabilir mi?
Abi geçen seneye göre hayvanlar aşağı yukarı aynıdır ama her insanın bütçesine göre hayvan vardır. Ama toğlu çok, yani bu sene çok pahalı. Şu an 13 milyon, 13 milyon, 13,5'a kadar toğlu fiyatı var. Yani geçen seneye göre biraz az, yani çok değil, yükseliş fazla.
Ya olan çiftçi oldu yani.
Yani olan mal sahibin oldu. Çünkü saman pahalı, arpa pahalı. Ondan dolayı, ondan kaynaklanıyor.
Gel. Gel gel. Şimdi sen ne yapıyorsun? Gerçek pazar.
Vermişler.
Almışsın. Almışsın gel gel.
Hocam niye video yapmışsınız? Hocam bana.
Kolay gelsin.
Valla.
Bu sene
Daha şifa mı orada?
Daha da.
Hadi şifa mı? Hadi televizyona ver bana.